7. sorudayız. Aralık ayı içerisinde pazar günleri tatile çıkacak olan Kemal, Alp, Sevinç ve Murat aynı iş yerinde çalıştıklarından dolayı her biri farklı bir pazar günü seçeceklerdir. Burada da P, Q, R, S önermeleri verilmiş. Şimdi bize diyor ki R ve S ise P veya Q önermesinin doğruluk değeri sıfırmış. Bu sıfırsa burası 1 olur. Burası 0 olur. R ve S'nin 1 olması için R1, S1, P veya Q'nun 0 olması için P0, Q0. Demek ki bu ikisi yanlış, bu ikisi doğru. Şimdi R ve S doğruysa Sevinç 19 Aralık tarihini seçmiş. Evet, burası Sevinç, o zaman bu doğru. Murat 26 Aralık tarihini seçmiş. Bu da doğru. Kemal 5 Aralık tarihini seçmiş, yanlışsa o zaman Kemal 12 Aralık tarihini seçmiştir. Alp 12 Aralık tarihini seçmiş, yanlışsa o zaman Alp de 5 Aralık tarihini seçmiş olur. Dolayısıyla bu tarihlerde sırasıyla Alp, Kemal, Sevinç ve Murat sırasıyla olmalıdır. Doğru seçenek Edirne deriz.